Evet arkadaşlar, tekrar merhabalar. Bu videomuzda geçen ders belirttiğim gibi Perfekt yani dili geçmiş zaman işliyor olacağız. Almanca'da dili geçmiş zaman arkadaşlar iki tane aslında. Bir tanesi Perfekt, diğeri Präteritum. Biz Perfekt'i daha çok konuşma dilinde, Präteritum'u ise yazı dilinde kullanırız. Ama haben ve sein gibi modal verbler gibi bazı fiilleri konuşma dilinde de Präteritum ile kullanıyoruz. Bu iki zamanın birbirinden farkı yok arkadaşlar. Genellikle İngilizceden kaynaklı. Hocam birinde etkisi bitmiş devam ediyor, biri bitmiş gibi mi algılayalım? Hayır, öyle bir şey yok arkadaşlar. İkisi de dili geçmiş zaman. Gittim derken isterseniz Perfekt, isterseniz Präteritum kullanırsınız. İkisi de dili geçmiş zamandır. Ama dediğim gibi biz bugün işleyeceğimiz konuyu daha çok konuşma dilinde kullanıyoruz. Präteritum ise daha çok yazı dilinde kullanılıyor. Onunla ilgili örnekler de vereceğiz. Dilerseniz hemen başlayalım. Bu Perfekt neymiş? Haben ve sein ne işimize yarayacak? Bunları görelim arkadaşlar. Şimdi aslında temelde haben ve sein alan fiiller, bunlar ayrıca düzenli, düzensiz ve karışık fiiller var. Bunların hepsini birleştirmiş olacağız burada. Ama aşama aşama gideceğimiz için sorun yaşamayacaksınız. Evet arkadaşlar, geçmiş zamandan bahsederken çoğunlukla konuşma dilinde ne dedik? Perfekt'ten bahsediyoruz. Haben ve sein burada yardımcı fiil olarak kullanılacak arkadaşlar. Normalde haben'ın sahip olmak anlamı vardı, sein'ın olmak anlamı vardı. Burada ise bu anlamları unutuyoruz. Burada sadece yardımcı fiil olarak kullanıyoruz. Çekimler yine Präsens'te gördüğümüz gibi, yani ich habe, du hast, er, sie, es hat, wir haben, ihr habt, sie, sie haben. Ich bin, du bist, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid, sie, sie sind şeklinde çekimleniyor. Ama burada artı fiilin üçüncü hali dediğimiz Perfekt halini kullanacağız. Bu konuyu iki farklı başlık altında incelememiz gerekiyor arkadaşlar. Haben ve sein alan fiiller ve fiillerin çekimi az önce söylediğim gibi. Yani hangi fiiller haben alıyor, hangi fiiller sein alıyor ve fiiller bu üçüncü hali dediğimiz Perfekt halini neye göre alıyor, bunu görüyor olacağız aslında. Öncelikle haben ve sein alan fiillere bakalım. Haben alan fiiller arkadaşlar, yardımcı fiilin haben olduğu fiiller bir geçişli fiiller. Yani geçişli ne demek? Nesne alan demek. Neyi, kimi sorularına cevap veren fiiller. Yani akuzatif alan fiiller arkadaşlar. Suchen örneğin neyi, kimi aramak. Burada cevap verdiği için haben alıyor diyoruz. Evet, diğer bir örneğimiz arkadaşlar dönüşlü fiiller. Biz bunlara reflexive Verben diyoruz.
A iki'de göreceğiz. Sich'li fiiller deriz aslında. Sich rasieren, sich beeilen mesela acele etmek demek. Bu fiilleri de kendi içinde öğrenmeniz gerekecek. Ancak bu fiiller haben mi alıyor, sein mi alıyor diye düşünmenize gerek yok. Ne alıyormuş? Haben alıyormuş. Modal verbler tabii Perfekt hallerini kullanmıyoruz modal verblerin çoğunlukla ama yine de modal verbler haben alıyor. Nesne almayan yani geçişsiz ancak bir hareketten ziyade bir hareketin ya da durumun süresini bildiren fiiller. Yani hareket veya durum değişikliği olmadan yer ve zaman zarflarıyla birlikte kullanılan fiiller schlafen, leben, arbeiten mesela arkadaşlar. Yani devam eden bir süreçten bahsettiği için burada haben kullanıyoruz. Mesela schlafen, einschlafen var bir de uykuya dalmak. Orada sein kullanacağız. Schlafen'da haben kullanıyoruz. Çünkü devam eden bir süreç var burada. Dolayısıyla schlafen, arbeiten aynı şekilde yani çalışmaya devam ettiği için bu mantıkla haben alıyor. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Datif alan durum fiilleri, bunlar da denken, glauben gibi fiiller. Başlangıç ve bitiş ifade eden fiiller anfangen, aufhören. Yani işte başlamak, bitirmek demek zaten. Şimdi burada çok detaylı bir sıralama var gibi görünüyor. Yani temelde aslında geçişli fiiller olarak bakabilirsiniz. Geçişli fiiller neyi kimi yani akuzatif alıyor mu almıyor mu fiil? Alıyorsa haben alır. Şimdi diğer kısma bakalım. Sein alanlara bakalım. Arkadaşlar hareket bildiren evet, aynı zamanda geçişsiz fiiller. Bu çok çok önemli. Yani fiilin geçişsiz olması gerekiyor ve hareket bildirmesi gerekiyor. Yoksa her hareket bildiren fiil sein almıyor. Durum değişikliği bildiren geçişsiz fiiller, yeni bir başlangıç, gelişim belirten fiiller, aufwachen, einschlafen. Az önce söyledim ya, yani bakın burada bir hareket var. Evet, schlafen fiili haben alıyor. Devam eden bir süreci belirttiği için. Einschlafen örneğin ne? Uykuya dalmak, uyanıksın, uykuya dalıyorsun. Yani bir şeyden bir şeye geçiş bildiriyor. Dolayısıyla biz burada sein kullanıyoruz arkadaşlar. Bir gelişimin tamamlanmasını veya bitişini bildiren fiiller, sterben, ölmek mesela. Sein, werden, bleiben fiilleri de ne oluyor? Sein alıyor. Şimdi burada genel olarak baktığınızda kafa karışıklığına çok açık bir durum var aslında. Ben haben mi alıyor, sein mi alıyor, ona mı bakacağım, buna mı bakacağım derken artık süre geçiyor ve karşıdaki sizi dinlemez hale geliyor o noktada. Ama arkadaşlar şöyle düşünün. Evet, hareket bildiren geçişsiz fiiller sein alıyor, geçişli fiiller haben alıyor. Genel olarak bu mantıkla yaklaşabilirsiniz. Ama bunun yanı sıra kendi cümlelerinizi kurun. Yani mesela geçmiş zamanı öğrendikten sonra artık günlük tutmaya başlayın. Siz mesela ich hab heute einen Kaffee getrunken.
Bu cümleyi on kere yazdığınız zaman on birincide artık bunu yanlış yapma ihtimaliniz olmayacak. Yani orada trinken haben mi alıyor, sein mi alıyor diye de düşünmek durumunda kalmayacaksınız. Her zaman söylüyoruz, yani pratik yapmak tabii ki çok çok önemli. Bu nedenle bu fiiller karşınıza çıktıkça artık ne yapın? Kendi cümlelerinizi kurun. Geçmiş zamanda kendi cümlelerinizi kurun ki orada artık o haben mi alıyor, sein mi alıyor, üçüncü haline birazdan anlatacağım. Bunları net bir şekilde yapabilin arkadaşlar. Evet ve tabii ki fiillerin çoğu haben alıyor. Bu da sizin için kurtarıcı bir bilgi olur. İşin içinden çıkamadığınız durumlarda arkadaşlar o fiil haben mi alıyor, sein mi alıyor bir türlü mantığını oturtamıyorsanız ya da fiili hatırlamıyorsanız o durumda haben deyin artık. Çünkü fiillerin çoğu dediğimiz gibi haben alıyor. İşte haben'da durağanlık, sein'da hareket öne çıkar. Şimdi diğer bir konu, fiil haben'ı aldı, sein'ı aldı. Bunu öğrendik. Peki fiilin üçüncü halini yani perfekte fiili nasıl kullanacağım? Arkadaşlar üç tane fiil türümüz var. Düzenli, düzensiz, karışık. Aslında düzensiz ve karışıkları ezberlemeniz gerekiyor. Yani bu da yine bunun yolu da ne yine? Cümlelerinizi kurmak aslında. Listeler var. İsterseniz liste olarak ezberleyebilirsiniz. Yani o şekilde ezberlemek size kolay geliyorsa. Ama bence en güzeli kendi cümlelerinizi kurarak o fiilleri iyice öğrenmek. Yani bu alıştırmanın gerçekten faydasını görürsünüz. Şimdi düzenler peki nasıl yapılıyor arkadaşlar? Bunlara zayıf fiiller diyoruz. Kökleri değişmez. Yani kökleri değişmezden kasıt ne? Fiillerin bu üç hali var arkadaşlar. Yani Präsens, Präteritum ve Perfekt'te kökleri değişmiyor aslında. Bu e, kökleri değişmezden kastımız bu. Yani baktınız neye göre kökleri değişmiyor diye tabii ki kafanızda soru işareti oluşabilir. Bu oluşmasın. Evet arkadaşlar, başa G getiriyoruz. Fiil köküne gidiyoruz. Yani lernen örneğin. E N ne oluyor? Mastar eki. Köke gittiniz. Lern. Sonuna da T ya da E T geliyor duruma göre. Bakın lernen lernt oldu Präsens'te. Lernte oluyor Präteritum'da. Burada da gelernt oldu. Bakın kök dediğimiz burası işte değişmiyor. Başa G geldi. Sona T geldi. Burada yine okuma kolaylığı olsun diye bazen de E T geliyor arkadaşlar. Warten, gewartet oldu bakın. G geldi başa. Kök ve E T. Gelernt, gewartet. Ayrılabilen zayıf fiiller var arkadaşlar. Alt başlık olarak bakacaksak. Yani zayıf fiil ne demek artık? Düzenli fiil. Bu mantıkla düşünebilirsiniz. Düzenli fiilin özelliği de ne oluyor? G geliyor, T geliyor ya da E T geliyor. Ayrılabilen fiillerde ne olabilir bu durumda? Kök ve ek arasına G gelir. Ein, einkaufen mesela.
Einkaufen, en'i attık. Ein, araya G, kauft. Eingekauft. Ayrılamayan zayıf fiiller, ayrılamayan fiiller var, ayrılabilen fiiller var arkadaşlar. Ek olarak G almıyor. Yani ayrılamayan fiiller hiç G almıyor aslında. Ama burada mesela sonuna T alıyor. Düzenlik alameti de o olmuş oluyor arkadaşlar. Fiil kökü mesela erzählen, erzähl, en'i attık. Sonuna T geldi. Düzenli olduğu için. Sonu iren'le biten fiiller. Bu da arkadaşlar T alıyor. Yine G almıyor. Studieren, studiert, telefonieren, telefoniert şeklinde. Sein alan düzenli fiil sayısı azdır. Aufwachen ist aufgewacht oldu. Reisen ist gereist, seyahat etmek, uyanmak anlamlarına geliyor bunlar. Bunlar düzenli fiiller arkadaşlar. Yani zayıf fiiller. Karışık fiiller var. Gemischte Verben diyoruz bunlara da. Hepsinin kökü değişiyor. Az önce bahsettiğim şekilde kökü değişiyor. Bu düzensiz fiil özelliği arkadaşlar. Bir de üstüne düzenli fiil özelliği olarak T alıyor. Evet, bu nedenle karışık fiiller diyoruz. Yani hem düzensizlik özelliği hem düzenlik özelliği alıyor. Dolayısıyla karışık fiiller diyoruz bunlara da. Bringen mesela kök değişti. Bakın G aldı, sonuna da T aldı. Düzenlik alametine sonuna T alması, kökü de değişti. Gebracht, denken, gedacht. Bakın kök değişti. Yine bu şekilde. Ayrılabilen karışık fiillerde G yine ek ve fiilin arasına geliyor. Mitbringen, mitgebracht. Yani ekimiz araya geliyor gördüğünüz gibi. Ayrılamayan karışık fiiller, dediğim gibi ayrılamayan fiillerde zaten G gelmiyor. Ama fiilleri tanımanız açısından önemli. Erkennen, erkannt oldu. Düzensiz fiiller var bir de arkadaşlar. Az önce söylediğim gibi ezberlemeniz gereken fiiller bunlar. Güçlü fiiller, yani starke Verben diyoruz. Kendi kuralları olan, kurala uymayan diye düşünebilirsiniz belki. E N ile bitiyor arkadaşlar. Birinci, ikinci ve üçüncü hallerinde kökleri değişiyor. Yani kökleri değişecek ve N ile bitecek. Bakalım. Şimdi geben fiili başa G geliyor, sona N geliyor. Araya da fiil kökü geldi arkadaşlar. G, geben. G, funden. Finden, fund oldu. G, funden. Ayrılabilen düzensiz fiiller arkadaşlar. Bu durumda yine ön ekle kök arasına G geliyor ve N ile bitiyor. Eingeladen. Einladen araya G geldi. Anrufen, Gerufen oldu. Ayrılamayan düzensiz fiiller yine G almıyor. Dediğim gibi hiçbir ayrılamayan fiil G almıyor zaten. Beginnen, begonnen, gewinnen, gewonnen oldu. Başlamak, kazanmak anlamında. Evet, bazı fiillerin az önce söylediğim gibi konuşmada da Präteritum hallerini kullanıyoruz arkadaşlar. Perfekt ile aynı anlamda dediğim gibi hikaye, masal gibi yazı dilinde kullanılıyor. Haben, sein, burada belirttiğim gibi bunlar ne oluyor? Yine Präteritumla kullanılıyor. Aslında burada bahsettim ama şu an bu konuya girmek istemiyorum. Kafa karışıklığı yaratmak istemiyorum. Sadece Perfekt üzerinden gideceğim. Daha sonra haben ve sein'ı anlatacağım size A bir seviyesinde Präteritum ile. Evet, Perfekt şimdi öğrendik. Yani haben ya da sein alması gerekiyor. Düzenli, düzensiz ya da karışık olarak gelebiliyor. Düzensizi ve karışık olanları ezberliyoruz. Gerisi zaten düzenli olarak kalıyor arkadaşlar. Peki nasıl cümle kuruyoruz? Şimdi burada haben ve sein'ı dediğim gibi yardımcı fiil olarak kullanacağım. Evet, öznem geliyor. Haben ya da sein hangisini kullanıyorsam özneye göre çekimliyorum. Araya nesne geliyor ve fiilin üçüncü hali sona gidiyor arkadaşlar. Bu artık tanıdığınız bir şey. Sona gitmesi eklerin veya fiillerin. Bunu da biliyorsunuz. Burada da cümleyi bu şekilde kuruyoruz. Örneğimize bakalım şimdi arkadaşlar. Ich dedim. Angerufen, anrufen. Bakın ayrılabilen ve düzensiz bir fiil, araya G geldi. Anrufen kimi aramak, neyi aramak, telefonla aramak anlamına geliyor. Ne yaptı? Geçişli bir fiil. Dolayısıyla haben'le kullanıyoruz. Ich habe, haben'ı çekimledim. Annemi akuzatif halde arkadaşlar. Meine Mutter angerufen. Fiilin üçüncü hali. Er ist sein aldı. Nach Köln gefahren. Yani fahren fiili olduğu için hareket bildirdi geçişsiz. Köln'e gitti. Soru cümlesi olursa bu durumda W-Frage ile yapılan soru cümlesi olursa nasıl olur? Was hast du heute gemacht? Bakın arkadaşlar yine sona geldi. Yine haben'ı çekimledim. Özne. Was hast du heute gemacht? Bugün ne yaptın? Ja nein sorusu olursa nasıl yapıyoruz? Habt ihr heute Tennis gespielt? Ne oldu? Bugün tenis oynadınız mı? Spielen fiili haben aldı. Arbeiten fiili gibi düşünebilirsiniz. Habt ihr yapmış olduk ja nein sorusunda da. Wir sind in die Türkei geflogen. Fliegen uçmak, geflogen oldu düzensiz gördüğünüz gibi ve sein ile kullanıldı. Hareket bildirdi arkadaşlar. Türkiye'ye dediğimiz için de burada yönelme var. Akuzatif halde kullanmış olduk. Artikel olan ülkelere in plus akuzatifle gidiyoruz. Ek bilgi olsun. Şimdi diğer cümlemiz Ich bin heute um sieben Uhr, bakın yedide, saat yedide aufgestanden.
Aufstehen, aufgestanden oldu arkadaşlar. Kalktım demiş olduk. Bir durumdan başka bir duruma geçtik. Dolayısıyla sein ile kullandık. Sie hat ein Glas Wasser getrunken. Ne yaptı? Bakın trinken fiili neyi içti? Ne içti? Akuzatif alıyor. O zaman haben'la yapıyoruz. Burada ein Glas Wasser, bir bardak su akuzatif halde gelmiş oldu. Diğer bir örneğimiz arkadaşlar. Ich habe ihn zum Frühstück eingeladen. Einladen fiili davet etmek, onu kahvaltıya davet ettim dedim. Kimi davet ettim? Geçişli bir fiil arkadaşlar. Ich habe dedim ve tabii ki einladen, eingeladen oldu. Düzensiz ve ayrılabilen bir fiil. Evet arkadaşlar, özetle Perfekt dili geçmiş zaman demek. Haben ve sein'i kullanıyoruz ve fiilin üçüncü hali Partizip Perfekt diyoruz aslında. Üçüncü halini kullanıyoruz. Cümlelerimizi bu şekilde yapıyoruz. Düzenli, düzensiz ve karışık fiillerimiz var. Düzensiz ve karışık fiilleri ezberlerseniz dediğim gibi düzenli fiiller kendiliğinden ortaya çıkıyor zaten. Haben ve sein alıyor dedik fiiller. Haben alması geçişli olmasıyla ilişkilendirebilirsiniz. Sein geçişsiz ve hareket bildiren fiiller olarak düşünebilirsiniz. En iyi yöntem ne olacak dedik? Kendi cümlelerinizi kurmak. Kendi cümlelerinizi kurarsanız bilginiz kalıcı olur arkadaşlar. Bu konu evet zor bir konu aslında. Yani bir derste anlattık bitti, anladık her şeyi gibi bir konu değil. Bazı konular öyledir. Yani anlatırsınız, anlarsınız, yapısını, anlamını çözersiniz ve o artık öğrenilmiş olur. Ama bu konu öyle bir konu değil arkadaşlar. Süreç içerisinde öğrenmenizin devam edeceği bir konu. Dolayısıyla daha sonraki süreçte metinler okuyacağız, alıştırmalar yapacağız. Burada bırakmayacağız yani Perfekt'i. Ama şimdilik kabaca diyelim bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.